Ula var ya seni yemenin vakti gelmiştir ha. Gel bakayım buraya seni bir yiyeyim.
Ne olur yemeyin beni. Benim tadım çok kötüdür.
Hadi baba ye onu.
Durun, kıpırdamayın. Etrafınız sarıldı. Polis.
Ula polis gelmiştir ha, niye polis geliyor?
Memur bey vallahi biz bir şey yapmadık.
Hemen teslim olun. Size teslim olun diyorum.
Pardon, bu arada videoyu bölüyorum ama hala kanala abone olmamışsın ya. Bir abone ol, bir de like attın mı tamamdır. Hadi videoya devam edelim.
Korkunç Freddy'nin burada olduğuna dair bir ihbar aldık.
Memur bey bir yanlış anlaşılma var. Biz korkunç Freddy'yi yakaladık.
Şimdi hepinizi tutuklayacağım. Siz korkunç Freddy'yi aldınız ve evinizde sakladınız.
Vallahi biz ona yardım etmedik. Biz onu kaçırdık.
Yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum Süper Tepegöz. Siz ona yardım ettiniz ve bizi yakalamayalım diye evinizde sakladınız.
Ula memur bey ya, ula biz var ya onu kaçırdık ya.
Hayır, siz korkunç Freddy'ye yardım ettiniz ve ben sizi tutuklayacağım.
Memur bey bize inanmıyorsanız takipçilerimize sorun. Arkadaşlar herkes yoruma yazsın. Biz Freddy'ye yardım etmedik. Biz onu kaçırdık.
Arkadaşlar, Tepegözler doğru mu söylüyor? Yoksa onlar Freddy'ye yardım mı ettiler? Yardım ettilerse onları tutuklayacağım.
Vallahi yardım etmedik. Biz size yardım ettik. Onu yakaladık.
Neyse merak etmeyin, yorumlara takipçilerimiz yazdığında ona göre sizi tutuklayacağım. Ama şimdi korkunç Freddy'yi almamız gerekiyor.
Ula memur bey biz onu vermesek olmaz mı ya? Ula ben onu mideye indirecektim. Çıtır çıtır yiyecektim ya.
Maalesef korkunç Tepegöz, onu almamız lazım. Hadi hadi arkadaşlar alın onları. Hadi polisler giriyoruz ve Freddy'yi alıyoruz. Gelin bakalım. Freddy tutuklusun. Size çok teşekkür ederim. İyi ki beni tutukladınız memur bey. Lan bunun kafasına taş mı düştü, ne oldu? Oğlum seni tutukluyoruz dedim. Niye teşekkür ediyorsun? Eğer beni tutuklamasaydınız Tepegöz beni yiyecekti.
Ula memur bey ben onu yiyecektim ya.
Allah Allah ya, bugün herkes bir garip. Neyse Freddy, sakın kaçmaya çalışma. Bak burada bir sürü polis seni bekliyor. Sakın kaçma, tamam mı? Kaçmayacağım. <laughs> İyi ki beni tutukladın. Neyse neyse, hemen bizim önümüze düş bakalım. Yoksa seni çok fena vururum. Takip et bakalım beni Freddy. Gel buraya. Ani bir hareket yaparsan seni vururum. Takip et beni. Çabuk.
Ula akşam yemeğim gidiyor ya.
Tamamdır Tepegözler, bizim işimiz bitti. Yine de teşekkür ederiz.
Ula rica ederim memur bey ya. Ula var ya polis karşısında boynum kıldan incedir ya.
İyi görevler memur bey.
Arkadaşlar Tepegözler suçlu mu yoksa suçsuz mu yoruma yazmayı unutmayın. Hadi gidiyoruz polisler, arabalara binin bakalım.
Ula ula akşam yemeğim var ya ellerimden kayıp gitti ya.
Ay karnım ağrıyor, çok kötüyüm.
Karıcığım iyi misin? Ne oldu sana böyle?
Olamaz. Anne iyi misin? Ne oldu sana? Annem yere düşmüş ya baba.
Ula kızım sana ne olmuştur ya? Ula iyisin değil mi ha?
Ay karnım çok ağrıyor. Beni hemen hastaneye götürün. Öleceğim şimdi.
Tamam atla sırtıma seni uçuracağım. Hadi biz uçuyoruz siz arkadan gelirsiniz.
Ay hadi sus, uçur artık bizi ya. Öleceğim şimdi.
Ula umarım kötü bir şey olmamıştır ya.
Dayan karıcığım seni yetiştiriyorum hastaneye.
Ölüyorum. Doktor yok mu? Doktor ölüyorum.
Doktor yok mu? Karım ölüyor.
Karınızı hemen ameliyata alacağız. Karınızın nesi vardı?
Çok kötü karnım ağrıyor ve midem bulanıyor.
Karımı hemen iyileştirin yoksa bu hastaneyi yakarım.
Sakin olun Tepegöz Bey. Şimdi hemşireler karınızı ameliyathaneye götürecekler.
Ne olur karımı iyileştirin. Karım ölmesin.
Siz hiç merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız.
Ula ula var ya benim kızıma bir şey olmasın ya. Ula benim kızımı kurtarın ya. Oğlum ne yaptınız ya? Oğlum ne oldu, Tepegöz kız öldü mü yoksa?
Hayır baba ölmedi. Ameliyata aldılar.
Tepegöz kızın yakınları siz misiniz?
Evet doktor bey karım yaşayacak mı söyleyin.
Ula benim kızım yaşayacak mı ya? Doktor bey.
Merak etmeyin, korkulacak bir şey yok. Karınız, yani sizin de kızınız olan Tepegöz kız hamile.
Ne? Hamile mi? Ben yine mi baba olacağım?
Ne? Hamile mi? Ula ben dede olacağım ya. Ula yeni torun geliyor bana. Aa.
Ne? Annem hamile miymiş? Yaşasın be. Bana yeni kardeş geliyor.
Müjdemi isterim. Hem de bir tane değil, iki tane değil, tamı tamına 3 tane çocuk olacak. Yani bebek üçüzmüş.
Ne? Üçüz mü? Yaşasın.
Ula benim 3 tane torunum olacak ya. Yaşasın ya.
Yaşasın be. 3 tane kardeşim olacak. Yaşasın.
Birazdan çocuklar doğacak ve sizin yanınıza getireceğiz. Hatta bekleyin bakayım çocuklar doğmuş mu? Evet, çocuklarınız geliyor.
Çocuklarım gelsin artık.
Babacığım, bebe, bebe.
Evet, hayırlı olsun. Çocuklarınız bunlar. Üçüzler. İkisi kız, birisi de erkek.
Ula benim torunlarım gelmiştir ha. Benim kız torunum ölmüştür ya. Ula var ya ben torunlarımı çok seviyorum ha.
Yaşasın canım çocuklarım.
Babacım seni çok özledim ben ya. <laughs>
Babacığım.
Dedeciğim seni çok seviyorum.
Valla ben de sizi çok seviyorum ya. Valla bunlar benim torunlarımdır ha. 300 bebek olmuştur ya.
Üçüz bebeklerinizle size iyi günler dileriz. Hadi onları eve götürün. Bizim işimiz var.
Yaşasın kardeşlerim. Kardeşlerim geldi ya. Kardeşlerim sizi çok seviyorum ya.
Biz de seni çok seviyoruz süper Tepegöz. Sen bizim abimizsin.
Evet ben sizin abinizim. Hadi evimize gidelim.
Hayatım bak çocuklarımız oldu. Hem de üçü.
Şu anda çok mutluyum ya. 300 çocuklarım oldu ya. Yaşasın. Şimdi herkes sırtıma atlasın bakalım. Hepinizi taşıyacağım. Kaç kişiyiz burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi. 6 kişi taşıyacağım şimdi. İzleyin.
Valla oğlum bak sakatlanırsın ha, taşıyamazsın valla bizi düşürürsün ha.
Ay evet hayatım, 6 kişiyi nasıl taşıyacaksın?
Ben baba oldum ya. Hem de 300 çocuğum var. Taşırım ben, merak etmeyin. Binin. Herkes bindi mi? Kalkıyor.
Ula oğlum herkes binmiştir ya, hadi düşeceğiz ya, kaldır bizi.
Uçuyorum. Sıkı tutunun çocuklar. Evimize gidelim. Çocuklarımı göreceğim ben.
Ula oğul var ya, bu yeni doğan çocuklara bir isim koymak lazımdır ha.
Babam doğru söylüyor. Bunlara isim lazım.
Yaşasın. Ben Tepegöz'üm. Tepegöz ailesine katıldım.
Benim adım Zeki Tepegöz olsun. Çünkü ben çok zekiyim.
Ay benim adım da Güzel Tepegöz olsun. Çünkü ben çok güzelim.
Bence isimlerinizi takipçilerimiz karar versin.
Ula bence sizin adınız var ya 300 tepe gözler olsun ya.
Ay evet 300 Tepegözler çok güzel.
Tamam o zaman bizim adımız Üçüz Tepegözler olsun.
Yaşasın 300 Tepegözler.
Hadi parka gidip oyun oynayalım ya. Ben kardeşlerimle oynamak istiyorum.
Ula var ya hadi gidin çocuklar siz parkta oynayın ya. Zaten korkunç Freddy de polisleri almıştır ha. Kimse size bir şey yapamaz ya.
Evet, kimse size bir şey yapamaz. Hadi parka gidin.
Hadi parka gidelim, voleybol oynayalım ya. Voleybol çok güzel bir oyun. Başka oyunlar da oynarız. Kaydıraktan kayarız ya. Gelin bu taraftan. İşte voleybol burası. Voleybol oynayalım sizinle hadi. Hoppa basket gördünüz mü? Tepegözler biz çok iyi basket oynuyoruz ya. Hoppa şöyle bir basket daha. Yaşasın ya. Kardeşlerimle oynamayı çok seviyorum. Yaşasın.
Sizi pis tepegözler. Benim kardeşimi hapse attırdılar. Bunlar tepegözlerin yeni çocukları olmalı. Bunları kaçıracağım.
Yaşasın. Atın basketi. Oğlum pas verin ya. Bana hiç pas vermiyorsunuz ya.
Oynamaya devam edin küçük çocuklar. Sizi kaçıracağım ve kardeşimin intikamını alacağım. Benim biricik öz kardeşimi hapishaneye atmak ne demekmiş size göstereceğim.
Aa oradaki kötü adam da kim ya? Hani oğlum neredeki kötü adam? Ben niye göremiyorum?
Beni gördüler, hemen kaçayım buradan.
Hani kardeşim burada hiç kimse yok ya. Ne adamından bahsediyorsun?
Orada kötü bir adam gördüm sandım.
Yok kardeşim ya, kötü bir adam falan yok ya. Sadece Freddy vardı. Onu da hapishaneye gönderdik zaten. Bize kimse zarar veremez. Hadi oynamaya devam edelim. Hadi hadi. Hop basket. Hoppa. Yaşasın be yaşasın.
Siz öyle sanın küçük ucube çocuklar. Sizi bir dahaki bölümde kaçıracağım ve evimde hapsedeceğim. Kardeşimin intikamını alacağım. <laughs> Gözlerime bakın, masmavi.